Hepinize merhaba arkadaşlar. Fark ettiniz ki bir farklılık var. Arkadaşlar ben sezon finaline girmeye dayanamadım. Ve başlattım. Yeni sezondayız ve yeni sezon olarak almamız gereken eşyalar belirledim. Ali girerse de alacak. Ben Ali'ye sordum. Hayır dedi. O yüzden ben yeni sezonu tek başıma başlatmak zorunda kaldım. Ali ile başlasaydık ki daha iyi olurdu. Şimdi 2.64 ve 2 tane de çakmak alıyoruz. 2.64 ne? 2.64 TNT, 2.64, ay 2 tane de çakmak alıyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bunları alıyoruz başlangıç olarak. Ben sizin için şimdi başlattım bunu. Yani başlattığım için de yani bir şey alınır aga. Öyle aga. Bir creeper. Ve netherite bulacağız. Yani belki bulabiliriz, belki bulamayız. Ve bu elmas kazmamızı netherite yapacağız. Bunu keşke elmas yapabilsek ya. Ama netherite yapmadan önce hızlıca sizin gözlerinizin önünde alacağım bu arada. Var 2.64 TNT ve 2 tane çakmağı da. Umarım. Yani ne diyebilirim ki artık seri başladı aga. Bilmiyorum, bunu sonradan da atabilirim. Ama sonradan atmam büyük ihtimalle. Büyük değil, büyük ihtimalle. Biraz değişmişim tabii. Şöyle Game Mode'da biri alacağım. Dünyada modlu Survivor. Aa, keşke adımı öyle bırakmasaydım. Aa. Bekle dedik. Bak maceralı şehir gibi olmasın bu da ya. Şehrimizi hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bakın torun çekici. Ondan sonra size şunu göstereyim. Şöyle kafalıklar var. Bunları takınca dönüşüyoruz. Mesela sadece Iron Man'i göstereceğim şu an. Iron Man'imiz burada. Taktık kafaya. Iron Man olmamız dönüş gerekiyordu. Üstümde set var diye arkadaşlar da. Bakın burada traktör eşyalarımız var. Yumurta, yemek falan var. Biz ne alacaktık? 2.64 TNT. 1, 2, 2 tane de çakmak. 1, 2. Ve hayatta kalmaya alıyorum. Ve artık devam ki. Devam ki. Dın dın. Ama envanterim dolu. Şunları sandığa boşaltayım. Derken sandıkta dolu.
Şunları altına çevireceğim. Şöyle altına çevirelim. 3 tane kaldı. Bunu da attır git la. 19 tane altınımız oldu. Altın bize çok lazım olacak. Şu çubuğu da atalım. Bunları. Bildik, çakmakları alamadık. Bunları şöyle koyalım. Abi envanterim çok dolu. Ben bir tane daha sandık yapmış mıydım? Yapmadım mı? Envanterim çok dolu. Bir tane sandık yapalım aga. Şunu alalım, odunları alalım. Hatta bir tane değil lan. Şöyle ikili yapalım. Bir. Sandığı koyalım şimdilik ya. Sonra yaparız. Şöyle kitaplarımızı koyalım. Böyle bu eşyalarımızı koyalım. Gerekli olmayacak eşyalarımızı koyalım. Ben su kovası alacağım ne olur ne olmaz diye. O yüzden bayağı bir kovaya ihtiyacım var benim. Şu demirlerimi envanterimdeymiş. Çok da yapmayacağım da. 3 tane olsun yeter. Tamam, 3 tane yeter aga bana. Şimdi şunlarla şöyle su alalım. Aa, 2 tane daha kovam varmış lan benim. Şunların hepsini doldurayım. Bilmiyordum arkadaşlar bunu bu arada. Tahtayı almayalım. Tahtayı attır git la. Şuradan çakmaklarımızı alalım ve Nether'a. Yallah bismillah. Evet arkadaşlar, geldim. Gidiyorum. Köy manzaralı güzel bir Nether portalımız var. Girdik. Allah, neredeyim lan? Neredeyim lan? Şimdi elimde kılıç var ama göremiyorum kılıcı. Bir tane şöyle koyalım. Bu önce en çok işe yarayanlardan biri. Koyarsın aga suyunu. Ölmezsin, bir şey olmaz. Şu elmas kazmaya koyalım. Nimetler burada. Nimetler yani. Yanıyorsun Fuat abi. Yanıyorsun Fuat abi. Şimdi nereyi patlatalım aga? 64 tane. Ne, bir yerde patlatayım mı? Yok. Ama bayağı patlatacağım ya. Şurada. Burasını ben uğurlu hissediyorum inşallah. Netherite buluruz. Ya net öldüm de. Keşke alevim olsa da alev bassaydım, öyle patlatayım. Şuraya geçtim aga.
Öldüm. O ses ne lan öyle? Patlama bitti. Arkadaşlar netherite bulduk mu sizce? Bence bulamadık. Netherite zor bir şey aga. Netherite zor bir şey aga. Bu bölüm kısa olur. Daha yeni başladığım için de. Aga ben oradan oraya nasıl çıkacağım? Şunu da çıkarım. Bir çıkamadım. Bir çıkamadım be. Of of, netherite buldum. Ama bir tane ya. Dı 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 dı. Arkadaşlar ilk netherite'ımızı bulduk. Bundan 4 tane bulursak arkadaşlar bir tane eşyamızı netherite yapabiliyoruz. Şuradan lavı kapatalım. Bunu elmas kazmamızla kıracağız. Dı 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 dı. Şurada mı netherite lan? Değilmiş. Hadi netherite'ımı isterim. İsterim. Netherite'ımı isterim. Yavaş kırıyor oğlum. Kaç saniyede kırıyor. Bum. Gel. Ve size şunu göstermek istiyorum. İlk netherite'ımı buldum. Bu arada arkadaşlar aldığım TNT hile sayılmıyor. Su koyamıyorduk değil mi? Aynen koyamıyorduk. Ben niye aldım ki? Neyse lav alırız. Daha patlatalım. Ben patlatmayı çok seviyorum. Patlatıcı tip var bende. Arkadaşlar 68. kat bizim Ali ile, ay benim uğurlu rakam, uğurlu patlatma rakamım. 68.ye çıkıyorum. 68. de buldum ben arkadaşlar. Ali ile bir tane bölümümüz vardı. Onda iki tane netherite külçesi yaptım. Hepsini de 68'den çıktı. 4 kere patlattım. 68'de arkadaşlar. 4'ünde de çıktı. 68 benim uğurlu nedir rakamım. Nedir rakamım. Tabi merdiven de yapacağım da. Düşmeyelim. Aman diyeyim. Bayağı ileri kazacağım. İnşallah yolda da bulurum. İnşallah 68 çıkar ya 68'de. Bu büyük bir patlama olacak yine. Şöyle üstüne de koyalım.
Son devam ediyorum. Bismillah. Hayır. Hayır. Öldüm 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 öldüm. Kesinlikle çıktı abi. %100 çıktı arkadaşlar. Nasıl? Çıkmadı mı? Nasıl çıkmadı ya? Üf, neyse ya. Çıkmamış. Sağlık olsun. Nerede patladı? Aga zaten buralarda çıkmaz. Buralarda çıkmaz aga. Şu birazcık ileri kazacağım. Verimlilik bir kazmamla. Kazma. Ha bakmış 8. uğurlu ya. Yine büyük bir patlama olsun. Şuraları şöyle bayağı bir döşe abi. Düşüyorum Kerem abi. Kaç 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 kaç. Patlamadı mı? Aha patlıyor. Eğil abi. Kalkan. Kalkan. Çıktı mı? Çıkmadı. Çıkmadı aga. Aga çıktı mı? Çıkmadı ki. Of of. Biz bir taneyi ilk başta bir tane buldum diye o kadar çok ümitlenmiştim ki. Yine çıkmadı ya. Ne? Çıktı mı? Kuarsmış ya. Benim TNT'ler bitti bile ya. Neyse ya, bir tanesini bulduk. Abi ne olur kazmam bari nedir diyeyim ya. Abi ben buradan çıkacağına inanıyorum. Ben 44 tane bir yerde patlatmıştım arkadaşlar. 2 tane önce çıkmıştı yani, çok zor. Arkadaşlar Ali ile o bölümümüzde şey olmuştum. Benim her şeyim silindiydi. Ben netherite kazma falan yapmıştım. Abi bu sefer öldüm cidden. Rastgele koy blokları aga. Hadi. Ya ben çıkmadı ya. Artık bir şey demek istemiyorum ya.
Artık bir şey demek istemiyorum ya. Vallahi billahi artık bir şey demek istemiyorum ya. Şurada bir tane daha patlatsın. Patlasın aga. 65'ten vazgeçmiyoruz. Bir daha yapıyoruz aga 65. Ay 68'i pardon. Derken yapamıyoruz ki. Arkadaşlar son patlayışımız olsun. Ondan sonra görüşürüz yapalım. Sizleri seviyorum. Lav var şurada. Lav. Lav. Şöyle yaparsam yanımdaki lav gider. Şöyle yaparsam buradaki lav gider. Bunu kırabilirim. Bakın elimle hızlıca kırabilirim. Son patlayışımızı yapıyoruz. Son duamızı yapıyoruz. Fatiha. Ya. Yani bundan çıkmazsan artık. Arkadaşlar 3 tane o daha bulduğumuz şeyden bulursak. Evet öldüm bu sefer, ciddi öldüm. Bu sefer şaka falan değil. Ay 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 ay. Nedir çıkmadı mı yine? Ben dedim son patlayışımız dedim abi, görüşürüz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz ve Kerem Oyunlar kanalına abone olabilirsiniz. Ne olur 650 aboneye artık geçelim. Sizler için seriyi açtım arkadaşlar tekrardan. Görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.